Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, size bir tane kitap paylaşacağım sizinle. Ama açık yüreklilikle baştan direkt söyleyeceğim. Kitabı herkes için paylaşmıyorum. Beni izleyen herkese aman ne olur lütfen gidin bu kitabı alın, mutlaka okuyun. Okumalısınız, okumazsanız çok şey kaybedersiniz demiyorum. Farklı bir eser, farklı bir yazar, farklı bir tarz, farklı bir e, kurgu ve farklı bir ilerleyiş. Neden bahsediyorum? Hemencek söyleyeyim. İtalyan yazar Giovanni Papini. Giovanni Papini'nin Gog isimli eseri. Papini'nin kendisi zaten kavgacı bir adam. Çok böyle uyuşmacı bir adam değil. Çatışmacı, kavgayı seven, agresif bir tip. Kendi normal yaşamında. Tıpkı kendisi gibi e, bu kitapta oluşturduğu Gog karakteri de kavgacı, insanları sevmeyen, e, herkesin düz baktığına ters bakan, bütün ezberleri bozan, kimseyle uyuşmayan, herkesle çatışan çok farklı bir adam. Şimdi iki şeyin altını çizmek istiyorum. Bir, kitabı okumak için ciddi bir birikim sahibi olmak gerekiyor. İki, kitabı okumak için yoğunlaşmak ve çok dikkat vermek gerekiyor. Çünkü bütün ezberleri bozuyor yazar. Şimdi e, Giovanni Papini Gog isimli yazarına başlarken buradaki yazarı bir, utanarak söylüyorum diyor, bir tımarhanede tanıdım. Tımarhanede tanıdığı bir yazar, bir zengin bir adam var. Adam öyle böyle değil. Manyak zengin. Yani gidip bir cumhuriyeti, bir ülkeyi alacak kadar zengin. Parasının haddi hesabı yok. Ve bir gün yola çıkar, bütün dünyayı gezer, ülke ülke, kültür kültür dolanır. Ve yaşadıklarını not eder. En son tımarhanedeyken, son günlerini yaşarken bu notları Giovanni Papini'ye verir ve o da bu, bu kitabı oluşturur. Şimdi aldığım birkaç not var. Onlardan e, size aktarım yapayım. Yola çıkmadan önce der ki, şimdiye kadar paranın kölesiydim. Bugünden tezi yok, artık para benim uşağım olacak diye yola çıkar. Şimdi arkadaşlar başta da söylediğim gibi bu kitabı okumak için biraz Freud'u bilmeniz lazım. Lenin'i tanımanız lazım. Edison'dan haberiniz olması lazım. Nietzsche'yi okumuş olmanız lazım. Henry Ford kimdir bilmeniz lazım. Gandi ve Gandi felsefesinden haberdar olmanız lazım. Bernard Shaw'u okumuş olmanız, Salvador Dali'nin eserlerine en azından şöyle bir göz ucuyla bile olsa bakmış olmanız, Marx'ın kuramlarından, Hitler'in yaşamından, Einstein'ın izafiyet teorisinden haberdar olmanız lazım. Çünkü yazar kitapta bu yolculuğa çıkıyor ya, yani dünyanın hikayesine damgasını vurmuş. Yazarlar, sanatçılar, politikacılar, siyasal önderler, e, psikanalizin kurucusundan tutun da faşizmin kurucusuna, Marksizmin teorisyeninden tutun da Hitler'e kadar aklınıza gelen bütün isimlerle Gog karakteri bir araya geliyor. Onlarla konuşuyor, onlarla projeler yapıyor. Ama sizin doğru bildiğiniz ne kadar ezberiniz varsa hepsini yıkıyor. Yani size bir kafa konforu kurma şansı kesinlikle tanımıyor yazar. Dili de biraz ağır işliyor. Ee, çevirisini Fikret Adil yapmış. Fikret Adil gerçekten iyi bir çevirmen. Çok da güzel çevirmiş. Ama sonuçta bu size genelde tavsiye ettiğim o edebi eserlerden biri değil. Yani bir Cengiz Aytmatov, bir Yaşar Kemal, bir Stefan Zweig, bir Sabahattin Ali, Jack London falan değil. Yani onlarda çok güzel hikayeler var. Siz o hikayelerin e, kanatlarına asılıp böyle kuşlar gibi uçuyorsunuz. O hikayede sörf yapıyorsunuz ama bu öyle ilerleyen bir kitap değil. Zor ilerliyor. Yoğunlaşmak gerekiyor. Açık söylüyorum. Bu kitabı okuyan yüz kişiden doksan dokuzu abi ben gidemiyorum, tamam bu kadar yeter. Yani, yani daha ilerleyemiyorum diyecektir. O yüzden açık söylüyorum. Herkese tavsiye etmiyorum. Ama diyorsanız ki ya ben farklı bir şey okuyacağım. Ezberleri bozan bir şey okuyacağım. Felsefe var, psikoloji var, sosyoloji var, tarih var, Hint medeniyeti var, Çin medeniyeti var, Budizm var, Hristiyanlık var, İslam var. Yani ne istiyorsanız hepsinden bir buket içerisinde var. Ve bütün bu inançlar, fikirler, kuramlar, şahıslarla ilgili ne biliyorsanız aynayı ters çeviriyor. Ön yüzünü değil, arka yüzünü gösteriyor. Zaten e, Gog karakteri yazı boyunca söylüyor. Diyor ki benim sizle uyuşmak, anlaşmak diye bir derdim yok. Ve diyor ben insanları sevmiyorum. Ya şimdi neler yapıyor bu adam? Gidiyor bir cumhuriyet satın alıyor. Parasını veriyor, bir cumhuriyeti satın alıyor. Mecliste insanlar var, yasalar yapıyorlar ama perdenin arkasında ülkeyi Gog'un kendisi yönetiyor. Mesela ne yapıyor? Gidiyor New York şehrinin yarısını satın alıyor. Oradaki bütün binaları, köprüleri, yolları yıkıyor. Orayı bir orman haline getiriyor. İçinde Hristiyanlıktan Budizme, Konfüçyüzm'den İslam'a, Hristiyanlığın mezheplerinden farklı inançlara kadar bütün inançların ibadethanelerini yaptırıyor. Ve oralara o inançların din adamlarını koyuyor. Onlarla oturuyor, o dinleri konuşuyor, tartışıyor.
Hırsızlar, katiller, caniler ve bunların projeleriyle ilgili çalışmalar yapıyor. Ve özellikle sürekli söylediği bir şey var. İnsanlar nefret ediyor. Ama bu nefretin sebebini bir felsefeye dayandırıyor. Ondan sonra öyle bir proje yapıyor ki tüm insanları öldürme projesi getiriliyor, GOG'a sunuluyor ve bunu be- beğeniyor. Şimdi siz diyeceksiniz ki ya hocam sen kafayı mı yedin? Hayırdır, ne anlatıyorsun? İnsanları öldürmekten falan bahsediyor. Onu bana sormayacaksınız abi. Yazarın kendisine soracaksınız. Giovanni Papini'ye sorabilirsiniz niye böyle yazdığını. Ondan sonra gidiyor bir ada satın alıyor. O adada dört yüz otuz yedi tane kişi var. Eğer bir kişi doğarsa dört yüz otuz sekizinci kişinin adada yaşamasına uygun hiçbir imkan yok. Mutlaka yaşayanlardan birinin ölmesi gerekiyor. Peki yeni biri doğduğunda neler oluyor? Bana değil, onu da kitap okuyacaksınız, kitaba soracaksınız. Dünya Yıkıcılar Kongresi'ni topluyor. Cinayet Üniversitesi kuruyor. Bütün felaketlerin, caniliklerin, kanın, savaşın, zulmün hepsinin sebebinin ilerleme olduğunu söyleyerek Gerileme Enstitüsü kuruyor. Ve Gog ölülere hasta. Ölülerden özellikle nefret ediyor. Dirileri sevmiyor ama ölülere iyiden iyiye tepkisi var. Diyor ki, ya diyor bütün diyor tarih kitapları tamamen diyor ölüler üzerine yazıyor. Tarih ölüleri yazıyor. Artık diyor bu ölülerden diyor dünyayı diyor kurtarmak lazım. Ölülerin yaptığı sistemlerle, ölülerin yazdığı yasalarla yönetiliyoruz. Bütün şehirlerimizin meydanları ölülerin heykelleriyle dolu. İbadethanelerde diriler için değil daha ziyade ölüler için dua ediyoruz. Müzelerde dirilere yer yok. Müzeler tamamen ölülerin evleri şeklinde. Meydanların, şehirlerin en güzel yerlerinde mezarlıklar var. Ve bu mezarlıklar diyor şehirleri işgal ediyor ve kıtlığın sebebi bunlardır diyen farklı, tuhaf, ilginç görüşleri, düşünceleri, eylemleri olan bir yazardan ve kitaptan bahsediyoruz. Ve Hitler'le yaptığı bir konuşma var. O konuşmada Hitler ki e, bu kitabın yazıldığı dönemde Hitler daha yeni olmuş, üç sene falan olmuş iktidara geleli, daha İkinci Dünya Savaşı çıkmamış. Kitapta Hitler'le yaptığı konuşmada Hitler kendisine diyor ki, çok yakında öyle bir savaş çıkaracağım ki birincisini herkes arayacak. Birinciden kastı İkinci Dünya Savaşı. Tıpkı kitapta söylendiği gibi üç yıl sonra Hitler İkinci Dünya Savaşı'nı çıkarıyor. Şimdi ben size e, kitabın Tutup tek tek bütün başlıklarını okuyacak falan değilim ama benim gibi uzun yıllar Pakistan'da, Hindistan'da yaşamış bir adamın böyle çarpılıp kaldığı bir bölüm var. O da Gandi'ye yaptığı ziyaret. Oradan birkaç alıntıyı okumak istiyorum. Kitabın geri kalan kısmını ilginizi çekerse, kendinizi o yüzde birlik dilimin içinde görüyorsanız eğer alırsınız okursunuz. Ya da ya Harun Hoca doğru diyor. Şimdi durduk yere gidip bu kitabı alıp da e, canımızı sıkmaya gerek yok. Zaten okuması falan da zormuş, zor ilerliyormuş. E, bir sürü şey de bilmek gerekiyormuş, hiç gerek yok diyorsanız arkadaşlar direkt bu videoyu pas geçin. Ama o yüzde birlik dilimin içerisinde olduğunuzu düşünüyorsanız ve beni izleyenler arasında bir kişi dahi varsa, evet sana söylüyorum, kalan kısmını kitabı açar okursun. Şimdi Gandi ile geliyorlar bir araya, konuşuyorlar. Bu ilerliyor. Dediğim gibi o bütün felsefecilerle, bütün önemli isimlerle bir araya geliyor. Onlardan biri de Gandi. Diyor ki Gandi'ye, e, Gandi Gog'a diyor ki, neden İngilizleri kovmak istediğimi soruyorsunuz. Sebebi gayet basit. Tamamen Avrupalılara özgü bu fikri bana ilham eden bizzat İngilizler oldu. Benim düşüncem, kafam uzun müddet, uzun müddet kalmış olduğum Londra'da teşekkül etti. Ve Londra'da şunu öğrendim ki hiçbir Avrupalı millet başka bir milletin insanları tarafından idare edilmeye, onların emri altında olmaya tahammül edemez. Bu milli ağırbaşlılık ve bağımsızlık duygusu bilhassa İngilizlerde çok gelişmiştir diye devam ediyor. Diyor ki, kitaplarımı okumuş ve propagandalarımı takip etmişseniz, diyor Gandi, kültürümün, politika ve fikir eğitiminin beşte dördünü Avrupa'dan aldığımı görürsünüz. Ve diyor ki, görüyorsunuz diyor, burada uzun uzun yerler var, onları atlıyorum. Görüyorsunuz ki teorilerimi Hint'ten değil, Avrupa'dan, bilhassa İngilizce yazan yazarlardan almış bulunuyorum. Şurası da önemli, okuyacağım arkadaşlar. Bugün Avrupalıları Hindistan'dan kovmak arzumun tek sorumlusu Avrupalıların kendileridir diyorum size. Onların fikirleri bizi değiştirdi. Bizi Hintlilikten ayırdı ve hocalarımızın talebeleri olunca, hocalarımız Avrupalılar, İngilizler olunca artık hocalardan kurtulmak arzusu duyduk. İngiliz fikirleriyle en fazla yoğrulmuş adam benim. Bunun için İngiliz aleyhtarı harekatın başına geçmek bana düştü. Ben vatanımın eski ruhuna, geleneklerine ihanet ettiğim için Hindistan'ın kurtarıcısı olarak göründüm.
Şimdi ben size birkaç cümleyle bunu özetleyeyim. Bu bölüm gerçekten benim çok hoşuma gitti ve beni e, böyle durdum yani. Orada böyle altını çize çize okudum. Diyor ki Gandi, ben normalde diyor biz Hintliler, bizim diyor umurumuzda değildir diyor. Politika, siyaset, özgürlük, bağımsızlık. Yok bizi gelmiş Babürler yönetmiş, yok Moğollar istila etmiş, yok Parslılar yönetmiş, yok İngilizlerin hakimiyetinin altına girmişiz. Bizim diyor bu normal bir Hintlinin umurunda değildir. Hintli için önemli olan Tanrı'dır, doğanın sırlarına erişmektir, ölmektir ve evrende yok olup gitmektir. Hintlilerin özgürlük, bağımsızlık, savaş, birliğiyle de falan bizim diyor böyle bir gündemimiz yok. Ama ne zaman ki ben İngiltere'ye gittim, İngiliz eğitimi aldım, İngilizlerden kurtulmam gerektiği, İngilizlerden bağımsızlık kazanmamız gerektiği düşüncesine İngilizlerden öğrendiklerimle o noktaya vardım. Bu müthiş bir tespit. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Bu yazının tamamını okurken olur da içinizde bu kitabı okuyacak biri olursa beni hatırlasın. Şimdi son olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle bir kafa karışıklığı var. İnternette de bunu gördüm. İnsanlar diyorlar ki ben işte GOG'u okumuştum, iki yüz yirmi dört sayfaydı ama e, bazı yerlerde de beş yüz sayfa var. Arkadaşlar Gog iki ciltten oluşur. Birisi iki yüz kırk beş sayfa, birisi iki yüz yirmi beş sayfa. İş Bankası Yayınları iki bin yılında da çevirmişti. Yeni iki bin on yedide olması lazım. Yeni bir baskı yaptı. Fark şuradan kaynaklanıyor. İş Bankası iki cildi tek kitap halinde bastı. Yani bazı yerlerde iki yüz yirmi sayfa hocam, bir yerde de baktık beş yüz sayfa hocam, hangisini alacağız sorusunun cevabını veriyorum. İki cilttir. İş Bankası yayınlarında Fikret Adil'in güzel bir tercümesiyle Türkçe'ye çevrilmiştir ve beş yüz sayfa olan da budur diyorum. Arkadaşlar, benim için önemli olan kitabın içindeki hikayeyi size tek tek anlatmak değil. Kitabı okuma isteğini, bendeki o isteği size yansıtabilmek. Bu konuyla alakalı da daha sonra birkaç şey söylemek istiyorum. İçinizde bu eseri okumuş olan varsa, eserle ilgili sorusu olan varsa yorum kısmına yazabilir. Ben de bildiğim kadarıyla kendisini cevaplarım. Daha önce okumuş olanların düşüncelerini de açıkçası çok merak ediyorum. Yüzde birlik dilimin içindeyseniz, evet, size bu kitabı öneriyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.